Merhabalar.
Merhabalar, ben Hande.
Ben Oğuzhan.
Panelvanımızı karavana dönüştürme hikayesinde cam açma ve genel temizlik aşamalarını bitirdik. Bugün de karavanımızda ses izolasyonu, solar panel kurulumu ve ısı yalıtım kısımlarını gerçekleştireceğiz.
İlk aşamadan başlayalım istersen Hande. Ses izolasyonu.
Evet, ses izolasyonunda bitüm denilen bir malzeme, yani bir çeşit bir ağırlık malzemesi kullanacağız.
İkinci aşamada elektriğin olmadığı bölgelere de kamp yaptığımız zaman elektriğimiz olsun diye solar panel kurulumu ve elektrik e, tesisatını yerleştireceğiz.
Son olarak da ısı yalıtımını sağlayacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hazırsanız ilk aşama olan ses izolasyonuyla başlayalım.
Duvarlardaki sesi engellemek için, yani vurduğumuzda böyle davul gibi çıkan bu sesi engellemek için bir çeşit ses yalıtım malzemesi kullandık, D B marka. Şimdi mesela bu duvarda yaptık, bu duvar tamamen bitti. Bir buradaki sesin ne kadar yankılanmadığını, bir de buradaki sesin ne kadar davul gibi yankılandığını görebiliyorsunuz rahatlıkla. E, o yüzden böyle bir malzeme yapmak zorundayız. Böyle bir ağırlık aslında bu malzeme, bir çeşit bir ağırlık e, ses yalıtımını sağlıyor.
Solar panellerin montajını yaptık. Yukarıdan gelen dört milimetrelik solar kablolarımız var. Bunları aküye bağlayacağız.
Aküye direkt bağlayamıyoruz. E, araya bir şarj kontrolörü kurmamız gerekiyor. E, öncelikle bir şarj kontrolörüne bağlamamız gerekiyor. Biz de böyle P V M modelinde bir şarj kontrolörü temin ettik ve bununla bağlantısını yapacağız. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. He, bu arada e, P V M'de girerken dört milimetrelik kablo kullanıyoruz. Solar kablo. P V M'den çıkış aküye gidişlerde altı milimetrelik e, solar kablo kullanacağız yine. Hı? Yakınlaştır. Şimdi aküleri bağladık. Aküleri bağlarken e, birazcık ters bağlama yapmamız lazım burada. Yani eksi taraflar eksiye birbirine bağlanacak akülerin. E, aküden enerjiyi çekerken akünün bir tanesinin eksisini diğerinin artısından çekeceğiz. Yani ikisinin de aynı yerden çekerseniz bu sefer, yani şöyle de yapılabilirdi. Bu kablo buradan, bu kablo da buradan çekiyor olabilirdi. Bu durumda e, kullandığınız akü bu çoğunlukla bu aküyü kullanacağınız için bunun enerjisi çabuk biter. Yani kullanım ömrü çabuk biter. Bunun ömrü devam ediyor olurdu. O yüzden aküleri dengeli kullanmak için e, birinden eksi, birinden artı almak ya da üçlüyse en başından eksi, en sonundan altı, artı almak daha doğru. Şimdi aküyü bağladıktan sonra kontrolörün üzerinde akülerin voltajı, seviyesi, bakın şurada dörtte üç dolu gözüküyor. Yani seviyesi, amperi bilgileri gözüküyor. Hemen bağlıyorum güneş enerjisine de. Şuradaydı bağlantıları. Şu anda hava çok güneşli değil gibi ama bakalım. Muhtemelen akım çekecektir güneşten.
Var bayağı güneş aslında.
Yine burada dikkat etmeniz gereken şey e, artılar kırmızı, eksiler siyah.
Siyah.
Önce eksiden başlıyoruz.
Siyah kabloya dikkat et.
Önce eksi tarafı takıyoruz. Güneşten şarj ettiğini anlıyoruz burada bataryalarla. sıfır amper gözüküyor ama yirmi dört derece sıcaklığı gösteriyor. Bu şeyin üzerinde on üç nokta sekiz volt şarj ediyoruz. Yani bunun birazcık kullanım kulağı tamam, yeter.
E, bugün karavanımızda izolasyon yapacağız.
E, izolasyon malzemesi için taş yünü kullanacağız. E, taş yününün seçtiğimiz taş yünü Nauf Insulation marka. E, bir tarafı alüminyumlu, bir tarafı da e, taş yünü olarak e, geçen malzeme. Hazırsanız başlayalım.
Başlayalım.
Yüzü boyamak değil. Beyaz adam değilmiş.
Ne değil mi?
İnsanmış.
Ne değilmiş?
E, o sizi beyaz adam sanıyor. Hayalet sanıyor.
Beyaz adam ne? Uzaylı mı?
Gelin gelin.
Adınız ne?
Gelin.
Adınız ne?
He?
Benim, benim adım Hande.
Adınız? Ne?
Benim adım Hande. Sizin adınız ne?
Benim adım Mete. Benim adım Nazım Eren. Benim adım Yunus Mete Durma.
Gelin öne doğru gelin. Şuraya oturun bakalım. Heh.
Tamam ama çok yaklaşmayın. Bizim böyle tozlu işlerimiz var. Toz gelmesin size, tamam mı?
Sandalyeler sizin mi?
Evet.
Sandalyeler bizim, evet.
Gel gel, hayalet falan değil. Gel gel, hayalet falan değil, insan ya. Görmüyor musun?
Merhaba.
Beyaz adam falan değil.
Senin
Ne haber?
Bak sandalyeler bizim de Star Wars gözlüğümüz var.
adın ne? Sen bize tanışalım.
Evet.
Oo, oo, oo.
Senin adın...
Hadi görüşürüz.
Uzaktan bakınca yüzü beğenmiş. Gel gidelim.
Ee, karavanın yan duvarlarını bitirdik. Şimdi tavan kaldı. Tavanda da alçıpan çivisi diye geçiyor. Hemen yakınlaştırayım, göstereyim. Altındaki şu etiketi çıkartınca tavana yapıştırıyorsunuz bu şekilde. Ee, tavana yapışan şeyin de pulları var. Pulları buraya taktığınızda düşmüyor. Yine taş yünü kullanacağız. Hadi bakalım.
E, karavanın içinde ısı ve ses izolasyonunu sağlamak için taş yününü tamamen kapladık. E, şimdi taş yününün tozmasını engellemek için ve aynı zamanda karavanın içindeki nemi taş yününe aktarmamak için e, tüm e, izolasyon malzemesinin üzerini bizofol dediğimiz bu baloncuklu ve alüminyum folyolu e, malzemeyle kaplayacağız.
Bu sayede karavanın içinde oluşan nem taş yününe ulaşmayacak. Ee, aynı zamanda evet, hem taş yününü korumuş olacağız hem de e, içerideki yani bu küflenmesi ihtimaline karşı taş yününü korumuş olacağız.
Taş yününü de korumuş olacağız bu şekilde.
E, bunun için bizofol kullanıyoruz. Hadi başlayalım. Ha, bu arada e, Fatma da bize yardımcı oluyor. Arkadaşımız Fatma da dahil oldu.
Herkese merhaba. <laughs>
Hadi bak.
Dolmuşta yukarıda şey tutar gibiymiş ya. Ankara'da olmuş. Vallahi. İzolasyonumuzu bitirdik. Burada kapıda bir izolasyon örneği görüyorsunuz. Ee, soru cevap şeklinde ilerleyebiliriz Oğuzhan'cığım.
Hande, neden izolasyon yaptık?
Çok güzel bir soru. Karavanımız bir panelvan araç aslında. Panelvan araç dediğimiz şey de dışarıda çokça gördüğünüz bir minibüs gibi e, arkası metal saçtan oluşan ve içi tamamen boşluk olan, e, kaç metreküptü panel?
on üçlük kullanıyoruz biz.
on üç, on üç metreküplük bir hacme sahip bir e, araç. E, bu aracın arkası tamamen boş. Sadece önde direksiyon e, ve ön kısım bulunuyor. İki tane koltuk bulunuyor. Arka taraf tamamen boş. boş. E, bu durumda bizim bu aracı e, hem ısı e, hem de ses yalıtımı e, için bir şekilde izolasyon malzemesiyle kaplamamız gerekiyor. E, çünkü boş bir araçla e, seyahat ederseniz zaten anlayacaksınızdır.
Metal sacın titremesinden dolayı yolda giden aşırı derecede bir gürültü ve ses ortaya çıkıyor. Aracın arkası sadece ince bir metal saçtan oluştuğu için kışın aracın içini sıcak, yazın da aracın içini serin tutabilmeniz için bir izolasyon malzemesine ihtiyacınız var. Şimdi
Hande, yukarıdaki siyah malzeme ne?
bu malzeme bitüm dediğimiz ağırlık yapan ve ses yalıtımını sağlayan bir malzeme. Panelvanın arkası metal saçtan oluştuğu için aslında üretici firmalar ses yalıtımını sağlamak amacıyla tavanda ve zeminde girinti çıkıntılar yapıyorlar. Metal sacı girintili ve çıkıntılı üretiyorlar. E, fakat yine de aracın birçok kısmında bunun gibi şu an gördüğünüz bu alan gibi düz e, sadece metal saçtan oluşan alan çok fazla. E, bu da davul gibi gergin olduğu için buradaki metal saç e, tıpkı, tıpkı bir davul gibi aşırı derecede gürültüye sebep oluyor. Daha sonra e, ısı yalıtımını sağlamak için bir izolasyon malzemesi kullanmanız gerekiyor. Biz izolasyon malzemesi için taş yününü tercih ettik. Yani aslında birçok alternatif var izolasyon konusunda. Cam yünü kullanabilirsiniz. Tabanda mesela biz strafor dediğimiz malzemeyi kullandık. Bizim için açıkçası iki seçenek kaldı. İki alternatif kaldı. Taş yünü ve cam yünü kalmıştı. Ee, biz bu iki alternatif arasından taş yününü neden tercih ettik ee, sorusuna gelecek olursak. E, bunun soruyu soruyorsun değil mi Oğuzhan'cığım?
Evet, taş yününü neden tercih ettin Hande?
<laughs> Taş yününü tercih etme sebebimiz taş yünü cam yününe göre daha sağlıklı bir malzeme. Çünkü cam yünü e, küçük ince cam parçacıklarından oluşan bir malzeme aslında kısaca. E, taş yünü ise kayaçlardan elde edilen kayaçların parçalanarak yün haline getirilmiş hali. Bu yüzden biz taş yününü tercih ettik izolasyonda.
Taş yünün üzerindeki bu alüminyum ne işe yarıyor Hande?
Taş yünü böyle gördüğünüz gibi aslında koyun yünü gibi bir malzeme. Yani bu kolayca böyle üflediğimizde uçabilen bir malzeme. Yani gayet tozuma yapıyor. Benim bu arada bunu çıplak elle ellememem gerekiyor normalde. Bir süre sonra kaşıntı falan yapıyor. Bu malzeme çok fazla tozuyan bir malzeme. Dolayısıyla bu tozumayı engellemek için e, alüminyum folyo üzerinde yer alıyor.
Tozumayı engellemek için başka ne yaptık Hande?
Tozumayı engellemek için aynı zamanda bizofol kullandık. Bu kapıda henüz e, bizofol kaplamadık.
Hande, kapının en altında sarı bir malzeme var. O nedir?
O da köpük. Ee, o da aynı şekilde ısı ve ses yalıtımı için kullanılan bir malzeme. Ee, bunun da yine yalıtım performansı çok iyi bir malzeme değil. Ee, ama biz bunu elimizin ulaşamadığı, taş yününü sokmakta zorlanacağımız ya da straforu sokmakta zorlanacağımız bunun gibi yerlere sıkmak için kullandık.
Hop!
Evet, evet.
Bu maceramıza ortak olduğunuz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.